Tekno Gökhan'dan merhaba arkadaşlar. Bugün elimde iki efsane cihazın kamera karşılaştırmasını yapacağız. OnePlus 9 Pro, OnePlus 8 Pro. Her iki cihazın da kamerası 48 megapikselliğe sahip. OnePlus 8 Pro diyafram açıklığı f1.78, OnePlus 9 Pro f1.8 diyafram açıklığına sahip. OnePlus 8 Pro 4K video çekebilirken OnePlus 9 Pro 8K video çekebiliyor. Her iki cihazımızda da dijital görüntü sabitleyici, elektronik görüntü sabitleyici bulunuyor. Cihazlarımızın hangi sensörleri kullandığına bir bakalım. OnePlus 8 Pro Sony'nin sensörlerinden IMX 689'u kullanıyor. OnePlus 9 Pro, onda da Sony sensör kullanılıyor. IMX 789. OnePlus 8 Pro'dan bir tık daha üstün, biraz daha iyi. Yani çektiğim resimleri de görüyorsunuz. İkinci kameralarımıza geçelim. Özelliklerinden başlayalım. İkinci kameralarımız OnePlus 8 Pro ikinci arka kamerası 48 megapikselliğe sahipken OnePlus 9 Pro 50 megapikselliğe sahip. Her iki kameranın diyafram açıklığı f2.2. Her iki cihaz da Sony sensörü kullanıyor ikinci kameralarda da. OnePlus 8 Pro IMX 586, OnePlus 9 Pro ise IMX 766 kullanılıyor. Üçüncü kameralarımıza geçelim. Her iki cihazın da üçüncü arka kamerası 8 megapiksel f2.4 diyafram açıklığına sahip. 3x optik zoom yapabiliyor bu kameralar. Son olarak dördüncü kameramıza geçelim. OnePlus 8 Pro dördüncü arka kamerası 5 megapikselliğe sahip. OnePlus 9 Pro ise 2 megapikselliğe sahip. F2.4 diyafram açıklığına sahip her iki cihazın diyafram açıklığı. Ön kameralarımıza geçelim. Her iki cihazın da ön kamerası 16 megapiksel. OnePlus 8 Pro f1.45 diyafram açıklığına sahipken OnePlus 9 Pro f1.4 diyafram açıklığına sahip. Bu da demek oluyor ki OnePlus 9 Pro düşük ışıklarda daha iyi resimler bize sunacak ön kameradan. Ön kamera video çözünürlüğü her iki cihazda da 1080p. Yani ben bunu genelde yetersiz buluyorum. Ön kamerada yani bence çok düşük. Siz bu resimleri izlerken biraz teknik özelliklerinden bahsedelim cihazlarımızın. OnePlus 9 Pro Qualcomm nereden çıktı ya? Qualcomm Snapdragon 888 kullanırken OnePlus 8 Pro Snapdragon 865 kullanılıyor.
Her iki cihazımızın da hızı 2.84 GHz hızında çalışıyor. Okuma yazma biçimi OnePlus 9 Pro UFS 3.1 iken OnePlus 8 Pro 3.0. Bu çok da önemli bir şey mi? Yani bence değil. O kadar önemli değil. Size kalmış bir şey. Çektiğim resimleri görüyorsunuz. Hangi cihaz daha iyi siz kendiniz karar verin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.